Bu pislik yanımda refakat kalır. Yaşamak lazım. Yine bir şeyler arkamda saklı. Anlam ve lezzeti önceden tattım.
Korkmayın.
Bitirdim tılsımı hiç utanmakta.
Taktiği var.
Kimisi zavallı rastlantı sandı.
Çat çat. Hemen bitireceğiz.
Azami miktarda çiçekler dağıttım.
Yeter ki korkmayın.
Kahveli şarkılar kimlere kaldı?
Tamam.
Bu pislik yanımda refakat kalır.
Halledeceğiz.
Kumandanım değil. Hiç kimse önce şu bacağı beyindir. Ne içip yediysem komşuma da verdiğim nankörlük bugün bu koğuşa da girdi. Ama
Evet arkadaşlar. Şimdi bu soruyu çözmeden önce hatırlamanız gereken üçlü var. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Bu üçlüyü hatırlayın. Hipotenüs biliniyorsa açımız x. X'in karşı diki biliniyorsa, X'in komşu diki biliniyorsa. Bakın arkadaşlar hemen nasıl yapacağız? Hemen gösteriyorum. Burası k çarpı sin x, k çarpı cos x. K çarpı tan x, k bölü cos x. Hocam ezber değil. Yerine yaz, hemen hepsi çıkıyor. Tamam. Buraya gel. K çarpı cot x, K çarpı pardon k bölü sin x. Şimdi soruyu çözmeye haydi geçelim. Arkadaşlar bu soru Akça hocamızın trigonometri fasikülünde olan bir soruydu. Gerçekten tavsiye ederim. Bu arada bu sorunun alanla çözümünü de yaptım. Şimdi yorumlara yazacaklar. Hocam alandan da çıkıyor. Alanı da yaptım ama videoya koymadım. Link olarak koyacağım. Ya da bitiş ekranında şu anda benim bir yerimde görünüyordur. <laughs> Solumda ya da sağımda bir yerimde görünüyor, tamam mı? <laughs> Onu oradan bulun. Seyredin. Geometrik alanla da çözdüm. Alanla çözmeyi de biliyorum. Bu arada bazı arkadaşlar hocam bu alanla bu üçgenle bu üçgen aynı. Evet aynı. Söylemedim. Söylemiyorum. Söylemeden de çözülebiliyor çünkü. Tamam. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdi tüm detayları size tek tek göstereceğim. Tüm dikkatinizi bana verin. Diyor ki DCFE dik yamuğunun alanının ABO dik üçgeninin alanına oranını alfa cinsinden bana göster. Şimdi arkadaşlar alfayı elimizden geldiği kadar yaymamız lazım. E, O, F burası neymiş? Alfa. Çok güzel. Peki 90 alfa, burası ne arkadaşlar? Beta diyelim. Bakın beta'yı kendim söylüyorum. Bir alfa artı beta'nın 90 olduğunu söyleyeyim size. Şimdi neden bunu söylediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Alfayı yeni yerlere gezdirebilmek için gel diyorum bizim eşitlik kervanına katıl. 90'la buluş, seni her yere götürürüm. 90 var. Alfa var. 180'e tamamlaması için burası ne? Beta. 90 var. Beta var. 180'e tamamlamak için burası ne? Alfa. Bakın şu anda arkadaşlar alfayı yeni serüvenlere götürdüm. Alfa mavi üçgenin de içinde var. Bakın burada şu büyük üçgeni de kapsıyor. Şurada küçük üçgeni de kapsıyor. Çok güzel. Yani alfayı ne yaptım? Önce paylaştırdım. Sonra arkadaşlar şöyle sakin bir şekilde bakıyorum. Bilinenler ne? Ağzımdan çıkana dikkat et. Bilinenler ne dedim? Bilinen ne? Şurası 1. Bilinen ne? Burası 1.
Bilinen ne? Şurası 1. Tamam mı? Bu bilinenleri söyledim. Şimdi arkadaşlar bunları söyledikten sonra çok dikkatli bir şekilde bakıyorum. Burada ne var? Bir dik üçgen var. Burada da bir dik üçgen var. 90'ın karşısı biliniyor. 90'ın karşısı K. K ne oldu arkadaşlar? 1 oldu. Bakın ben şu konseptten faydalanacağım. X'in karşısı K çarpı sin x'ti. Burada benim açım alfa. K da 1. O zaman burası ne yaptı? 1 çarpı sin alfadan sin alfa oldu. Peki burası arkadaşlar? O da cos alfa oldu. Tamam. Bu bitti. Şimdi arkadaşlar burada şu üçgene çok dikkatli bir şekilde bakın. Şöyle dikkatli bir şekilde bakın arkadaşlar. Burada bilinen ne? Alfanın komşu diki biliniyor. Hangisine giriyor? Bakın şuna giriyor. Burada açım var. Açımın komşusu K. K ne arkadaşlar? 1. O zaman karşısı ne? K çarpı tan x. Yani 1 çarpı tan alfa. Çünkü benim x dediğim açı burada ne? Alfa olacak. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyebilirim. Şurası da 1 ya. Alfanın karşısı ne oluyor o zaman? Yine şu birinci konsepte giriyor. K eşittir 1 diyorsunuz. Burası da sin alfa oluyor. Peki şu üçgenin alanını söyleyin bana. Üçgenin alanı nedir? Sin alfa çarpı kos alfa bölü 2. Peki yamuğun alanını söyleyin. Arkadaşlar yamuğun alanı da nasıl bulunuyor? Alt taban artı üst taban. Alt taban kaç? Tan alfa. Bu arada yamuğu üstte yazacağız arkadaşlar. Yamuğun alanının üçgenin alanının oranı diyor. O zaman şöyle yapalım. Yamuğu da şuraya yazalım. Bu üçgen hangi üçgen? ABO üçgeninin alanı. Tamam mı? Bu alan ABO üçgenin alanı olsun. Alan simgesini de koyalım şuraya. Tamam. Şimdi yamuğun alanını söyleyelim. Alt taban ne? Tan alfa. Üst taban ne arkadaşlar? Biliyorsunuz alt ve taban ve üst taban birbirine paralel olan tabanlar. O da sin alfa bölü 2 çarpı yükseklik. Yükseklik şurası. Hayda. Şimdi oldu mu? Olmadı. Orayı bulurum. Korkma. Bura alfa ise sin alfa. Burası neydi? Kos alfa. Çünkü arkadaşlar burada hipotenüs biliniyor 1. Peki bunun tamamı 1'di. O zaman şuraya ne kalır arkadaşlar? 1 eksi kos alfa kalır değil mi? O zaman bu yamuğun yüksekliği ne olacak? 1 eksi kos alfa olacak. Bakın tamamı 1'den şu kos alfayı çıkarıyorsun. O da ne oluyor? 1 eksi kos alfa oluyor. Peki bunu da söyledik. Tan alfa yerine ne yazacağım arkadaşlar? Şöyle bir şey yazabilirim hemen. Şurada yapayım arkadaşlarım. Sin alfa bölü kos alfa yazacağız. Biliyorsunuz tan gördüğünüz mü sin bölü kos akla gelecek. Hemen sin alfa. Burada çarpı bir dakika bölü 2'miz de var. Bölü 2 çarpı 1 eksi kos alfa. Tamam. Peki arkadaşlar benim üçgenimin alanı ne? Onu da yazıyorum buraya, dikkat edin. Sin alfa çarpı kos alfa bölü 2. Bakın yukarıda yazılan alan yamuğun alanı, aşağıda yazılan alan üçgenin alanı. Şimdi arkadaşlar bölü 2 ile şu bölü 2 birbirini götürüyor. Tamam mı? Burada da şunu şunu çarptığınız zaman ne geliyor? Sin alfa çarpı kos alfa.
Sin alfa artı sin alfa ile kos alfayı çarpın. Sin alfa çarpı kos alfa bölü kos alfa çarpı 1 eksi kos alfa. Hala üçgenden gelen sin alfa çarpı kos alfa burada arkadaşlar. Peki burada ne yapabilirim? Arkadaşlar yukarı sin alfa parantezini alırım. Oradan ne kalır? 1 artı kos alfa. Paydada da bir tane kos alfa var. Çarpı 1 eksi kos alfa var. Bunu da 1 bölü sin alfa çarpı kos alfa diye yazarım. Çok güzel. Peki ne oluyor arkadaşlar? Sin alfa ile sin alfa birbirini götürüyor. Tamam. Kos alfa ile kos alfanın çarpımından kos kare alfa geliyor. 1 artı kos alfa ile de 1 eksi kos alfayı çarpıyorum. 1 eksi 1 eksi kos kare alfa oluyor. 2 kare farkından. Peki 1 eksi kos kare alfa ne demek? O da sin kare alfa demek. Burada da kos kare alfa var. Sin kare alfa bölü kos kare alfadan da ne geliyor arkadaşlar? Tan kare alfa geliyor. Cevabımız Edirne. Aslında tüm mesele arkadaşlar şu yamuğu bu şekilde teşhis ettikten sonra devam etmekte. Arkadaşlarım anladınız değil mi? 90'ın karşısı biliniyorsa bu konsept. Açının dik komşu diki biliniyorsa bu konsept. Açının karşı diki biliniyorsa bu konsept. Gerisi çat çat. Tamam mı? Burada uzunluk 1 olduğu için K direkt ne oldu? 1 oldu. Burada neye endeksleneceğinize dikkat edeceksiniz. Şurada birazcık böyle çok şey anlatmışım gibi gelmiş olabilirsiniz ama aslında çok şey anlatmadım. Sadece çok işlem yaptım. İşlem yaparken de insan ekranda yoruluyor. Orayı da yazarak düşünürseniz bence daha rahat göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü ekrandan işlem takip etmek gerçekten zor oluyor.